Arkadaşlar iyi günler. Bugün string manipulation'dan olduğu için kolay iki tane sorum var. String manipulation hani metotlar açısından çok kalabalık olsa da soruları basit arkadaşlar. Oracle Exam'de çıkan sorular basit. Onun için iki tane soru yapacağım ve bu string manipulation konusunu geçeceğim inşallah. Birinci sorumuz bu. Birinci sorumuzda diyor ki aşağıdaki şıklardan hangileri arkadaşlar, leri sorusu bu yine, yukarıdaki kodun output'udur. Uyan tüm şıkları işaretleyin. Yani bunlardan birkaç tanesi olabilir arkadaşlar. Adım adım gidelim. Altıncı satırda string bir numbers isminde bir variable oluşturulmuş ve değeri de 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu string'in şu güzelliği var. İndeksler için uğraşmamıza gerek yok. Direkt indeks numaralarıyla uyumlu olmuş. Sıfırıncı indekste 0, birinci indekste 1, ikinci indekste 2, gördüğünüz gibi üçüncü indekste 3, dördüncü indekste 4 var. Yedinci satıra geldiğim zaman arkadaşlar numbers üzerinden substring metodunu kullanması istenmiş. Substring metodu bir parametreli olabilirdi burada olduğu gibi ya da iki parametreli olurdu. Bir parametreli olursa arkadaşlar bu şu demekti. 7. indeksten sona kadar. Eğer iki parametre olursa arkadaşlar bu ilk yazılan indeksten başlayıp ilk indeks dahil tabii ki bu. İlk indeksten arkadaşlar son indekse yani 3'e kadar ama 3 hariç kadar demektir. Dolayısıyla 7. satırdaki arkadaşlar 7. satırdaki kod bir yazdırma işlemi olduğu için içindeki substring'i yazdıracak. İçindeki substring 1 dahil, yani indeksi 1 olan element dahil, indeksi 1 olan zaten 1. Buradan başlayacak. Nereye kadar arkadaşlar? 3'e kadar ama 3 dahil değil. Yani şuradan sonrası yok arkadaşlar. Burası yok. Dolayısıyla 1'den başladık. 3'ten sonrası olmadığına göre elde ne kadar arkadaşlar? 12 kalır. A şıkkında 12 var. Bunu işaretledik. Ama sorumuz bir şıklı değil. Leri leri işareti olduğu için doğru olan hepsini işaretleyeceğiz. İkinciye geldiğimizde arkadaşlar 7. indeksten başlayacağım. 7. indeksten başlayacağım. Dolayısıyla gelip 7. indeksi seçer. Buradan sonrasına bakar. Ama 7. indeksten sonrakileri alırken Java ikinci olarak diyor ki artık 7'den sonrasını alamazsın. 7 ve sonrasını alamazsın. Dolayısıyla bakın birinci 7 şu işareti yaparken ikinci 7 maviyle çizeyim. 7. indeks ve sonrası dahil değil diyor arkadaşlar. Şurası dahil değil diyor. Bunu çıkart diyor. Dolayısıyla bakın kırmızıyla mavi sınırlarımızın arasında ne var? Sayı olarak hiçbir şey kalmadı değil mi? Yani bir element yok. Ne var? Hiçlik var. Dolayısıyla arkadaşlar burası hata vermez ama bu elementlerden yani 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'den de herhangi bir şey yazdırmaz. Bunun dahil dediği aralıkla bunun hariç dediği aralık arasında sayı yok. Dolayısıyla boş bir satır işaretler arkadaşlar. Bunu da hallettik. Boş satır. Üçüncüsü en kolayı arkadaşlar. Üçüncüsü dediğim gibi tek parametre olduğu zaman 7.'den başlayacak, 7. dahil sona kadar. Dolayısıyla hani indeksler 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dahil dediği için buradan sonrası tek parametre olduğu için de arkadaşlar oradan sona kadar. Yani bu da 78 yazdıracak. Dolayısıyla şıklarımız A, D ve E olacak arkadaşlar. Exception fırlatmadı ve kodlarımız çalıştı. Dolayısıyla bunlar doğru değil. 123 diye de bir çıktımız olmadı. 7 diye de bir çıktımız olmadı. Cevap A, D ve E olacak arkadaşlar. Bir kolay sorum daha var. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Sorumuzu açalım. Yandaki kod bloğu çalıştırılırsa sonuç ne olur diyor. Şimdi bu da arkadaşlar string manipulation'da zor soru yok zaten.
Pür diye bir string tanımlanmış. S, pür. Bunu uppercase yaptığınızda arkadaşlar pur'u elde edersiniz. Bunda bir problem yok. Ama bakın bu satırda, 7. satırda atama olmadığı için arkadaşlar, atama ya da yazdırma olmadığı için ne konsolda bir şey yazdırır. Çünkü output yok. System out println yok. Yazdırmaz diyelim. Ne demeye gerek yok. Konsolda bir şey yazdırmaz. Atama olmadığı için de arkadaşlar, atama olmadığından S'nin değeri değişmez. S'nin değeri değişmez. Dolayısıyla arkadaşlar bu satır çalışır ama ne bir output olur, yani konsolda ne bir şey yazdırır ne de bizim S'mizi değiştirir. Aşağıdakine geliyorum arkadaşlar. Trim baştaki ve sondaki boşlukları silerdi. Baştaki ve sondaki boşlukları temizlerdi. Ama zaten burada bir boşluk yok. Kaldı ki atama da yok. Dolayısıyla bu da çalışır ama konsolda bir şey yazdırmaz. S stringini de değiştirmez. 9. satıra geldiğimde arkadaşlar bu da substring 1 ile 3 arasını alır. Yani 0, 1, 2, 3 dediğimizde 1 dahil 3 hariç olduğu için UR olur. Ama bakın burada da aynı şekilde ne yazdırma var ne de arkadaşlar atama var. Yazdırma ya da atama olmadığı için bunlardan çalışır ama sonuç yok. Öyle diyelim. Çalışır ama sonuç yok. Yani ne S'yi değiştiriyor ne de çıktı veriyor. Ama 10. satır öyle değil. Kalemimi değiştireyim. 10. satırda bakın arkadaşlar atama var. Bu şunu yapacak bakın. Ne yapacak arkadaşlar? Var olan stringimize, yani pur'un string olarak pur'un yanına arkadaşlar bakın bir de boşluk var yalnız, dikkatli olalım. Bir de boşluk var. Pur boşluk to ekleyecek. Dolayısıyla pur'la to'yu eklerseniz string olarak şöyle bir şey elde edersiniz. Pur bir boşluk to.
Ve bunu S'ye atadığı için arkadaşlar bu değişiklik kalıcı olur. Yani S artık pur boşluk 2. Eğer bunun length'ini alırsanız kaç olur? Length biliyorsunuz index sıfırdan başlar ama length ölçme olduğu için birden başlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani biz ekranda arkadaşlar 8 sonucunu görürüz. Bu soruyu çalıştıralım, görelim. İsterseniz bir öncekini de çalıştırabilirim. Çalıştırdım. Bakalım 8 mi? Göründüğü gibi 8 arkadaşlar. Bir öncekinde de ne demiştik? 12, 78 ve boş bir satır demiştik sanırım. Değil mi? 12, boş bir satır ve 78 demiştik. Çalıştıralım. Sıralamayı ona göre söylemedim. Bakın 12, boş bir satır ve 78. String manipulation ile ilgili sorular bunlar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Görüşmek üzere.